Epimiş, cifeleşmiş dünya bir hayatı peşinde geçirmeye değmez Müslümanlar. Allah'ınıza sarılınız. Gazeteleri okuyorsunuz, radyoları dinliyorsunuz, televizyonlarda seyrediyorsunuz. Cinayetlerin, şakavetlerin, zulümlerin, hıyanetlerin, tecavüzlerin, soygunların, haramiliklerin, sokakların kan deryasına döndüğü dünyada yaşıyoruz. Bu felaketlerin dünyası. Öyleyse bunun içerisinde Allah'a ve ahirete inananlar gayet akıllı olacak ve cennetlik insan olmanın derdiyle bir ömür boyu çırpınacak. Sadece kendisi değil, yavrularını da öyle yetiştirecek inşallah Teala. Evlatlarını da cennetin yolunda olarak yetiştirecek. Muhterem Müslümanlar,